Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye-A B D ilişkileri ve Suriye'deki son gelişmeleri değerlendiren Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakan Yardımcısı Biriza, herkesin merak ettiği F otuz beş konusuyla ilgili konuştu. S dört yüz tedariki sonrası Türkiye'ye yaptırım uygulayan ve F otuz beş savaş uçaklarını vermeyen Amerika Birleşik Devletleri, M M U K'nın ilk uçuşunun ardından bu konudaki tavrını yumuşattı. Bazı ılımlı diplomatlar aracılığıyla F otuz beşleri yeniden Türkiye'ye teklif eden Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda resmi bir adım atmayacağı merak ediliyor. Biriza, Trump'ın önceki yönetiminde danışmanlarının Türkiye'yi F otuz beş programından yasaklamak için baskı yaptığını, ancak Trump'ın yeniden seçilmek istediği bu dönemde daha bağımsız bir yaklaşım sergileyeceğini belirtti. Trump'ın artık danışmanlarının tavsiyelerinden daha az etkileneceğini ve kendi kararlarını daha özgürce alacağını ifade eden Biriza, Trump, danışmanlarının tavsiyelerini almak yerine onların kendisini takip etmesini sağlayacak dedi. Biriza, kabinedeki isimler üzerinden bu durumun etkilerini inceledi.